Herkese selamlar. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine birbirinden değerli konuklarımızı ağırlıyoruz. Hemen daha videoya başlamadan hatırlatalım. Abone olmayı unutmayın. Birlikte yürüyelim. 500 bin aboneye doğru artık ilerliyoruz. Bunu da belirtmiş olalım. Yazar ve eğitmen Bilge Su Karadeniz bizlerle birlikte. Hoş geldin Bilge Su.
Hoş buldum.
Şimdi tabii nefesi konuşacağız, bilinçaltını konuşacağız, ata miraslarını konuşacağız, zihnimizi konuşacağız. Ama önce nefesle başlayalım.
Hı hı.
Tabii o kadar çok konuşuluyor ki artık son zamanların en trend konularından biri haline geldi.
Evet.
Doğru nefes alıyor muyuz, almıyor muyuz? Nefesin hayatımızdaki önemi nedir?
Hı hı.
Oradan bir başlayalım istersen.
Tabii. Şimdi şöyle söyleyelim. Zaten dediğiniz gibi çok fazla hani bu konu konuşuluyor. Nefes Rabbim bize vermiş olduğu bir armağan. Yani nefes almadan hani bir saniye bile yaşayamayız. Bunu zaten herkes biliyor. Yanlış nefes alıyoruz, işte herhangi bir olay yaşıyoruz gün içerisinde. Tıkanıp kalıyoruz. Ya da mesela telefon geliyor bize. Aa öyle mi dediğimiz anda bile o nefesi orada biz tutuyoruz. Şimdi böyle olduğu zaman kesik nefesi almış oluyoruz. Çocuklar, bebekler doğru nefes akışında ilerliyorlar. Ama hani bizler yetişkin oldukça yaşamış olduğumuz olaylar, travmalar, günlük stres derken bunu unutuyoruz. Tabii ki nefes alıyoruz. Fakat şöyle ince bir çizgi var. Şimdi bizler vücudumuza ne alıyoruz? Gıda alıyoruz, su alıyoruz, nefes alıyoruz. Bir de yaşadığımız olaylar bilgi alıyoruz. Şimdi nefesi doğru alamadığımız zaman bizim organlarımız nefesle beslendiği için hücrelerimiz eğer ki yanlış nefes alıyorsak doğru bölünmüyor. Bundan dolayıdır ki işte birçok kanser gibi hastalıklar, organ rahatsızlıkları da bundan sebep çıkıyor. Yani nefesi şurada mı tutuyorsun, burada mı tutuyorsun yoksa bütün aşağı organlarına kadar indiriyor musun? Doğrusu bu. Yoksa tabii ki nefes alıyoruz, almadan yaşayamayız. Ama doğru nefesin önemi senin bütün bedenini, organlarının, hücrelerinin bölünmesini dahi şifalandırmak adına doğru nefes almak. Bu da tabii ki nefes teknikleri var. Bunun üstadları var. Hani benim de eğitimlerim var ama çok üstatlık derecesinde değilim. Ama tabii ki bir takım teknikler var. Onları öğrendikten sonra kişi kendisi zaten doğru nefes almayı hani evinde de kendisi de uygulayabiliyor.
Peki yani burada işte diyaframdan nefes almak mı önemlidir?
Hı hı.
Yani bunu en azından kilit noktaları nedir?
Hı hı.
Nefes alırken şimdi biz neye dikkat edeceğiz? Ben bunun eğitimini hiç almamış biriyim mesela.
Hı hı.
Hiç bilmiyorum doğru nefes nasıl alınır.
Hı hı.
En azından birkaç kilit nokta bize ne söyleyebilirsiniz? Hani şuna dikkat edin, buna dikkat edin diyeceğiniz.
Tabii. Hı hı. Mesela şu, ağızdan nefes alıp vermek doğru değil. Hani uygulama yapabiliyoruz değil mi?
Tabii.
Hani o doğru bir nefes tekniği değil mesela. Nefes dediğimiz şey burundan alınır. Burundan alınıp bütün akciğerlere kadar gidip diyafram ve aşağı doğru gitmesi gerekiyor. Yani Doğrusu bu. Bir de şöyle bir şey yapıyoruz. Nefesi alıyoruz. Yapıyoruz. Bırakırken hemen yapıyoruz. Şimdi hayat bir alışveriştir. Almak, vermek, bırakmak. Yani gün içinde bile gıda alıyoruz. Ondan sonrasında ne yapıyoruz? Metabolizmamızla biz bu gıdayı boşaltıyoruz. Yani hayatın döngüsü bu. Hani gece, gündüz, kadın, erkek, almak, vermek, bırakmak. Nefesi de doğru alıp yani diye aldıktan sonra diye vermek değil de komple bütün organlardan boşaltmak.
Önemli.
Evet.
Peki şimdi birçoğumuz bilinçaltımızdaki birikimlerle hayatımıza yön veriyoruz. Sadece hayatımıza değil, rüyalarımız da tabii bilinçaltındaki birçok bize gelen, bugüne kadar gelen o hazine ve artıklarla aslında oluyor.
Hı hı.
Bilinçaltımızdaki bu zararlı bizim aslında hayatımızı olumsuz yönde etkileyen şeyleri nasıl temizleyeceğiz? Yani o bilinçaltı temizliği denen şeyi nasıl yapacağız?
Şimdi birçok yerde hani bunu herkes de hani görüyordur. Bilinçaltını işte dönüştürelim, işte ben bu işte ustayım, uzmanım. Hayır, böyle bir şey yok. Bilinçaltı dediğimiz şey temizlenmez. Çünkü bizler sadece kendimiz değiliz. Yani biz sonuçta bir anne babadan dünyaya geldik. Onların da anne babası var. Yani atalarımız var. Ata miraslarımız var bizim.
Yani bilinçaltı reset atılmaz, silinmez mi?
Hayır, böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey söyleyen de varsa zaten yanlış söylemiş olur.
Yanlış mı söyledim?
Şimdi bizler öyle bir şeyiz ki diyelim ki çok savaşçı bir atan vardı senin. Hani işte hani savaş zamanlarında savaşan bir ata vardı. Korku dolu, vesveseli bir ataydı. Buna epigenetik deniyor. Diyelim ki bir çocuk dünyaya geliyor. Fizik olarak deniyor ki aa bu çocuk işte mavi gözlü, annesinde yok, babasında yok, dedesinde yok. Kime benzedi acaba? Hani bunu zaten biliyoruz. Diyorlar ki yedi ceddini yokla, illaki çıkar. Şimdi bu fiziksel anlamda doğru. Böyle olduğu gibi bir de epigenetik miras var. Yani sen dedenin dedesinin dedesindeki vesveseli, o savaşmışsa, korku dolu yaşamışsa o dede, o kişi, oradan o korku dolu, o duygu, etiket deniyor buna. Yedi ceddin sana geçebiliyor epigenetik miras olarak.
Allah Allah. Yani dedelerimizin yaşadığı, hissettiği şeyler bile bize hala bugün zuhur edebiliyor.
Zuhur edebiliyor. Şöyle de bir şey var hatta. Dedesi eli kısırmış, torununun dişi kamaşmış. Bakın. Bu zaten bilinen bir şey.
Bilinen bir, evet.
Yani o yüzden bizler sadece hani kendi fıtratımız var. Evet, hani kendi kişiliğimiz var, fıtratımız var. Anneden babadan gelen kodlar, aktarımlar var. Epigenetik miraslar var. Şimdi bilinçaltında ne bir derya kayıtlar var. Şurada amigdala bölgesidir. Burada durur o. Bir de bizim hani ön lobumuz vardır. Biz günlük işimizde hani frontal korteks deniyor. Ön lobumuzla hareket etsek dahi Bilinçaltındaki o kayıtlar seni yanlış yönlendirebiliyor. O kadar çok danışan alıyorum ki. Mesela diyor ki ben diyor yıllardır diyor işte iş yapıyorum. Tam diyor başaracağım, iflas ediyorum. Tam diyor bir işe girişiyorum, olmuyor, ortaklıktan hani ayrılıyorum. Tam bir şey yapacağım, yangın çıkıyor. Yani hani olmayacak şeyler, ben neden başaramıyorum? Şimdi kişi önce anlamıyor. Hani bir deneyimde, iki deneyimde olabilir diyor. Kaderdir diyor ve hani şöyle böyle. Bakıyor 3-4 aynı deneyim. Orada diyor ki ya bu işte bir şey var. Hani neden bu dördüncü, beşinci ben niye yapamıyorum? Orada kişi uyanmaya başlıyor işte. Zaten bu farkındalık, işte bilinçaltı gibi bu tarz konulara dönen kişiler genelde bu kişiler oluyor.
Peki o bilinçaltımızın farkındalığına nasıl varacağız? Yani bunu nasıl olumlu yöneteceğiz?
Şimdi orada bizler yardımcı oluyoruz. Ben hani eğitmenlik, danışmanlık da yapıyorum. Kişiye farkındalık katabiliyoruz biz. Mesela bu danışanıma bilinçaltına doğru indik. Hani bunun birçok hani çeşidi var tabii. O da hani seanslarda ortaya çıkıyor. Şöyle bir kod bulduk orada. Bunlara çekirdek inanç deniyor. Bakın kodlar. Onlar tarafından yönetiliyoruz. Çünkü bir çocuk dünyaya geldikten sonra kendi fıtratı olsa dahi o atadan gelen o miraslar da var. Bir de anne ve babayı görüyor. Çocuk nasıl ki şu video kamera kaydediyor ya, 0-8 yaş aralığında söylenilen espri dahi olsa her şeyi kaydediyor, gerçekmiş gibi hüküm veriyor. Yani zanlar, bu Kur'an-ı Kerim'de de denir ya hani zanları bırakın diye.
Evet.
İşte bu zanlar,
Daha dün o ayet önüme çıktı. Hatta okudum, belki kaydetmiş bile olabilir.
işte bu zanlar da buradan geliyor. O zanlarını dönüştüremeyen zaten dönüşemiyor. Geliyorum danışanıma, şöyle bir şey oldu. 4 yaşındayken, 4-5 yaşlarındayken çocuğun annesi şöyle konuşuyor. Para evliliği mahveder. Bir erkek para kazandı mı muhakkak terk eder gider. İşte zengin parasıyla oynar, fakir karısıyla oynar. Bakın annesinin söylediklerini size söylüyorum. Para oldu mu muhakkak yuvada huzur muzur dağılır. Şimdi annesi normal arkadaşıyla konuşuyor bunu. Şimdi o çocuğu video cihazı gibi, yani dekoder gibi düşünün. Anneyi dinliyor. Çünkü hayata dair hiçbir şey bilmiyor ya. Böyle anneyi dinliyor. Ne yapıyor orada? Para kötü. Para yuvayı da bozarmış. Para kazanılırsa erkek terk edip gidermiş. Zengin işte karısıyla, fakir parasıyla oynarmış. Ne yaptı orada? Zan, hüküm verdi. Para kötü. Para yuvayı dağıtır. Para kötü yani. Sonra büyüyor. 20 yaş, 25 yaş, 30 yaş her ne ise belirli bir yaşa geliyor, okuyor, işte iş girişimlerinde bulunuyor. Şuurlu aklıyla bu faaliyetleri yapsa dahi oradaki aldığı o zan, o çekirdek inanç, kök inanç var ya anneden. Çünkü ona o hüküm verdi. Onun için anne babası ne diyorsa doğru. Hepimiz için böyle.
Bilinçaltı diyor ki, hatırlamıyor musun? Para bozar. Gel. Hatırlamıyor musun? Hani para ne yapar? Yuvayı da dağıtır. Gel. Çünkü buradan yönetiliyoruz hepimiz. Öyle olduğu için de o kişi faaliyetler yapmasına rağmen gerçek hayatında buradan yönetildiği için bilinçaltından hop bilinçaltı onu aşağı çekiyor. Şimdi bunu silemezsin oradan. Bu bir kayıt, yani etiket. Şöyle bir şey yapabilirsin. Etiketi hani böyle bizler gibi işte o farkındalık adına eğitimlerimizde fark ettirilir. Hani inilir o yaşlara, fark ettirilir. Öyle olmadığı, hani onun bir zan olduğu, onun annesinin düşüncesi olduğu, belki annesine de kendi annesinden geçmiş olduğu gibi birçok şeyler aktarılır. Kişi orada o şuurlanma hızıyla hemen de yemiyor bilinçaltı. Hani diyelim ben sana bir kere söyledim. Aa öyle mi? Hadi ya tamam deyip de sen hani ah ben çözdüm para bozmazmış deyip çıkıp gitmiyorsun. Bilinçaltı öyle sinsi ve tehlikelidir ki hani tamam dersin, tekrar başlarsın.
Hı hı.
Bak ben bunu öğrendim işte hani Bilge Su Hanım'dan dersin. Gidersin hayatına başlarsın. O seni yine aşağı çeker. Çünkü orada yılların kaydı var.
Yani orada o zaman kelimelerin bir sihri var. Konuştuğumuz kelimelerin, bir cümlelerin de bir can bulması aslında bizim zannımızda, beynimizde oluşan bir durum söz konusu.
Tabii. Evet, ol mekanizması, hani ol der ve olur ayeti vardır ya.
Evet.
Bu sesler, frekanslar ve kelimeler bizim hayatımızda çok çok önemli.
Orada bir aslında frekans yaratıyoruz. Bir enerji yaratıyoruz.
Frekans yaratıyorsun. Tabii ki. Yani renklerin dahi frekansı var. Şu masanın dahi bir frekansı ve bir titreşimi var. En önemli şey zaten titreşim. Şu an ben mesela konuşuyorum, titreşiyorum. Çamaşır makinesi titreşir, buzdolabı titreşir. O titreşim olmasa nasıl çalışacak? Hayat da zaten hani atomlardan, proton, nötron ve elektron bir titreşimlerden ibaret.
Peki yani bunlar zihnimize bu kadar müdahale ediyorsa, konuştuğumuz kelimeler, bu zanlar, zihnimizi nasıl kontrol edeceğiz?
Hı hı. Hı hı.
Yani bu keşmekeşten nasıl çıkacağız?
O keşmekeşten o şuurlanma hızı dediğim gibi demin de çok önemli. Diyelim ki bir kod buldun.
Hı hı.
Bu kod, şimdi zihin öyle bir şeydir ki ya olumlu senaryolar, olumsuz senaryolar. Hani o anda kalma teknikleri dediği budur. Yani ya geçmişe gidersin ya geleceğe gidersin. Anda kalmak çok kolay bir şey değildir. Diyelim ki bu kodu fark ettin. Tekrar bu kod sana geldi. Ya da bir iş yapıyorsun. Hani deminki söylemiş olduğum şey. Orada o kod geldiği zaman bilinçaltına konuşarak, iknayı yemez bilinçaltı. Hayır bak öyle değil. Hani böyle. Hayır o annenin şeyiymiş böyle. Hop o düşünce bir daha gelir. Geldi diyelim. Diyeceksin ki tekrardan seni kabul ediyorum. Evet sen hani benim eski bana ait bir duygu ve düşüncesin. Ama şu anki benim gerçekliğimde ben bu realitede sana ihtiyaç duymuyorum. Evet çocukken öğrendiğim bir kodtum. Teşekkür ediyorum bana hizmet ettin. Şimdi artık seni gönderiyorum. Artık bana ait değilsin. Hoşça kal.
Diyerek gün içerisinde herhangi bir vesvese, takıntı, obsesif, panik atak, hani bu her şey için bunu söylüyorum. Geldiğinde bunu onunla konuşmak. Çünkü insan beyni ya savaşır ya kaçar. Savaşır.
Genelde sol beyin kaçarmış değil mi? Sağ beyin savaşırmış.
Evet, evet. Yani ya savaşırsın ya kaçarsın. Kaçarsan gün gelecek yine seni yakalayacak. Savaşırsan zihninde sürekli işte hani kontrol mekanizması oluyor ve yorgun düşüyorsun. Bazı insanlar vardır hani böyle çöker mesela. Öyle danışan da görüyorum. Niye? Otursa dahi zihin o kadar aktif ki zihninin o aktifliğinden yoruluyor. Kabul. Yani seni kabul ediyorum deyip bir de iman mekanizması. Yani inanç.
Bence en önemlisi o.
Evet, iman. Seni fark ettim, seni kabul ediyorum. Artık bana ihtiyacım yok.
Teslimiyet.
Evet, kabul ediyorum. Ben şimdi o kodumla değil, bir daha yeniye yeniden bakarak başlıyorum diyerek hani kendi doktorumuz da kendimiz olacak. Dünyanın hangi rehberliğine, hangi psikolog, psikiyatrist, işte hani kuantum düşünce teknikleri gibi kime giderseniz gidin, evet farkındalıkları katar. Evet sizin eski kayıtlarınızı size su yüzüne çıkartır. Bunları gösterir. Ama günün sonunda zihninizle, beyninizle siz tek başınasınız.
Tabii.
Kendi doktoru teksiniz.
Kafayı yastığa koyduğunuzda yine o vesveseler başlayabilir. Yani o tek başınasınız o yüzden.
Evet, evet. Öyle olduğu için de kendi doktoru insanın kendisidir. Kendi şuurudur, kendi beynidir. Allah'la olan işbirliğidir.
Burada tabii dualar, işte iman dediğiniz şey, bunların hepsi devreye giriyor. Yani bu tüm bu mücadelenin yanı sıra.
Hı hı.
Bu ata mirasları ama ben hani bu çok dikkat çeken bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Bu ata miraslarından peki kurtulmak mümkün mü?
Mümkün. Onu da şöyle örnek verebilirim. Yine bir tane danışanım, hani danışanlarla örnek vermek daha hani keyifli oluyor. Evlenemiyor. Kız bu danışan.
Hı hı.
Sonra işte hani yine geldi bana, işte ben neden evlenemiyorum? İşte ilişkilerim oluyor ama evlenemiyorum yani olmuyor, bitiyor. Sonra indik. Tabii birçok hani kod çıktı. Bu sadece bir hani kaçından bahsediyorum. Kızın anneannesi evlenip ayrılmış. Yalnız yaşıyor anneanne.
Hı.
Annesi tabii babayla boşanmış. Anne yalnız. Kız da yalnız. Anneanne ölüyor.
He.
Kız orada anneanne ve anneden aktarım alıyor. Yani anneanne evlenmiş ayrılmış, annesi de evlenmiş ayrılmış. Kız annesinin kocası. Bakın öyle şeyler var ki hani annem zaten babam annemi terk etti gitti. Ben annemin kocası olayım. Zaten ilişkileri de öyleydi. Anne ne yemek yapıyorsun?
Hmm.
İşte şunu yapıyorum. Hani o evin sanki hani kocası gibi sürekli dip dibeler. Şimdi enerji alanında dedim ki yerin yok ki.
Sen annenin kocası olmuşsun. O sana yemek hazırlıyor. Sen işten geliyorsun. Yemek yiyorsunuz. Sen ona bu niye burada diyorsun. Aynı karı koca gibiler. Hani ilişkilerini dinliyorum. Dedim yerin yok. Bu bir. İkincisi senin annen yalnız bir kadın. O da anneyi kopyalıyor. Erkeği uzağa atma. Bakın bilinçaltında. Zaten erkek bir şekilde gidecek. Dedem de gitmiş. Babam da gitti. Anneannem yalnız. Annem de yalnız. Ben de yalnız olabilirim. Bilinçaltındaki bir travma, bir kod. Bundan dolayı hani yönetildiği için de hayatına birileri gelse bile otomatikman onu gönderiyor. Bunu bilinçaltı yapıyor. Şuurlu akıl deli gibi istiyor evlenmeyi. Dedi ne yapacağım? Dedim ki sen önce diyeceksin ki ben anneannem değilim. Ben annem de değilim. Ben işte buyum. Ben artık bu yalnızlığımı, bu aktarımı, sevgiyle bu bağları kesiyorum. Sonra dedim ayrı bir eve çıkacaksın. Dedi nasıl yapacağım? Dedim çıkacaksın. Yani sen kendin bir birey olacaksın. Bir dişi enerji. Şimdi eril dişil dengesi dediğimiz şey de var. O da zaten bilinen bir şey. Dişi olacaksın, sorumluluk alacaksın. Ben bir bayanım diyeceksin ve hayatındaki o erili gerçekten hani davet edeceksin. Annenin kocası olmaktan çıkacaksın.
Çıkacaksın.
Ve nitekim yaptı. Tabii hemen yaptı, evleri düzeltince bu hani hemen hayatına birisi gelmiyor. Çünkü dedim ya bilinçaltı öyle bir şey ki o yalnızlık, o şey, yılların o hani alışkanlıkları bir süre devam ediyor. Orada kendine evet ben inanıyorum, ben iman ediyorum. Çünkü her şey düşünceyle başlıyor. Ben hayatımın eşine hani kendime çekiyorum. Ben evet annem de değilim, anneannem de değilim. Bunu hani böyle
Yani hayatımızın kodlarını değiştirirsek, neye yönelirsek o muhtemelen zaten geliyor yani.
evet, evet geliyor.
Hani bir laf var, hani bir şeyi çok istiyorsun oluyor ama aslında onun temelindeki şey, eğer sen oraya yönelirsen ve o onun üzerinde çalışmaya başlayınca hayatta sana onu getiriyor gibi bir durum var.
Bakış açını olumluya çevirmek. Şu bu polyanacılık değil.
Değil, tabii değil.
Hani lay lay lom bu değil. Yani olumsuz düşünceler geldiğinde tamam kabul ediyorum. Hani o zihnini yönetme şeyinde ama bana ait değil artık yani. Çünkü bunların bir gerçekliği şu an var mı? Mesela oradaki nefes tekniği çok önemlidir. Hemen yapıp tutarsın nefesi, şurana getirirsin. 10 saniye durursun. Sonra bırakırsın. Bunu 3 kez tekrarlarsın. Orada hemen beyin hani ne geçmişe gider ne geleceğe gider, seni ana getirir. Diyeceksin ki şu an bu böyle bir gerçeklik var mı? Yok. Ne yaptım? Yine zihine gittim. Kabul ediyorum ama şu an ben buradayım. Bunu hani gün içinde arkadaşlar da hani yapabilirler. Çok da güzel bir tekniktir. Arabada, işte, nerede olursa olsun yapılabilir.
Yani günlük hayatımızda da kullanabileceğimiz püf noktalar.
Evet, evet.
Peki Bilge Su Karadeniz, tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, davet ettiğiniz için teşekkürler.
Çok sağ olasın, iyi ki geldin. Biz teşekkür ederiz. Bilge Su Karadeniz'in Instagram adresini Bilge Karadeniz olarak takip edebilirsiniz. YouTube'da da var değil mi? YouTube'da var.
YouTube'um da var.
YouTube'da takip edebilirsiniz. Bilge Karadeniz Instagram adresi. Takip etmenizi tavsiye edelim. Ne Var Ne Yok YouTube kanalında dediğimiz gibi birlikte yürüyelim. 500 bine yürüyelim. Bu videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Sizler neler düşünüyorsunuz? Bilinçaltı konusunda, zihin kontrolü konusunda neler düşünüyorsunuz? Bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı yazın. Çünkü hepsini okuyoruz teker teker. Okumuyoruz zannetmeyin. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.